Minnet eylemem sana. Eyvallah da etmem. Ne sözlerinle ne de bakışlarınla beni, beni yıkamazsın artık. Sen ki beni küçümsedin.
Har üçünde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farsi bilmem dile minnet eylemem. Sırat-ı müzre müstakim gözettim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem.
Beni, beni hiçe saydın.
Zalim ettiği yola minnet eylemem.
Beni kendi oyunlarına alet etmeye kalktın. Bil ki ben kolay pes eden biri değilim. Minnet eylemem sana. Çünkü ben kendi yolumu çizdim. Ben daha güçlendim. Sen beni kırdığında ben kendi kalbimi bir kale yaptım. Ve o kalenin içinde artık kimseye eyvallahım yok.
Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır kula minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır kula minnet eylemem.
Minnet eylemem. Çünkü ben özgürlüğümün bedelini kendim ödedim. Çünkü ben kimsenin eline bakmadan yürümeyi öğrendim. Ve bil ki Beni hiçe sayanlar, beni küçümseyenler bir gün kendi kibirleriyle baş başa kalacaklar. O yüzden minnet eylemem, eyvallah da etmem.
Ey Nesimi, can Nesimi, ol gani mihman iken, yarın şefalar atılır Allah Ahmedi Muhtar iken. Cümlenin rızkını veren ol gani serdar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem.
Minnet eylemem. Çünkü ben sevdim, kaybettim, yandım. Ama hala dimdik ayaktayım bak. Ve senin oyunlarına, senin sözlerin hiçbir zaman biz beni esir almayacak. Minnet eylemem, eyvallah da etmem. Çünkü ben kendi yolumun efendisiyim. Kendi canımın kahramanıyım. Kendi hayatımın sahibi ben oldum. Sana minnet eylemem. Eyvallahım da olmaz.